Mütevelli bir abi aradı Türkiye'den abi de. Hocam dedi, kendimce bir fetva verdim. Sana da söylüyorum, cevabın nedir? Şimdi buradan mevzu oraya doğru gitti de onun için söylüyorum abi. Bundan sonra camiye gitmeyeceğim. Cuma olmayacak. Camiye gidersem de tek başıma kılacağım falan. 15 Temmuz hutbesine denk gelmiş. Şimdi dedim abi ya ben kendi verdiğim cevabı da söyleyeyim de bu şeyde hani sizin cevabınızı şey diyorum. Ya dedim abi cami bize ait, cuma bize ait, cemaat bize ait dedim. Yani bu şekilde fetva dedim biraz sert olmuş. Hocam dedi ya dedi, söylemedikleri bir şey bırakmadı falan. Yani oradaki ölçümüz ne olacak? Yani şimdi burada hani onu söyleyen imam da şimdi abi baya bir şu an cemaati terk eden sahada insan var abi.
Şimdi camilere,
Yani Türkiye'de diyorum ya çok tehlikeli yerlere gidiyor. Hatta çocuklar şunu demiş abi ya önceden sen tuttuğunu camiye götürürken şu an sen kendi camiye gitmiyorsun baba ne oluyor falan diye sorulan insanlar var abi. Yani orada bir denge kaybı var ama.
evet kısaca şunları söyleyebilirim. Emeviler döneminde de yaşamıştır İmam-ı Azam Hazretleri ve İmam-ı Azam Hazretleri Emeviler döneminde cumalara gitmemiştir. İmam-ı Azam ki bir rehberdir. Yaşantısı ve fetvaları koskoca bir mezhep, bir cemaat, cemaatler, insanlar arkasından gitmiş. Fakat cemaatine siz gidin demiş yani. Ama İmam-ı Azam Hazretleri o zalim devlete destek veren, çünkü Hazreti Ömer'e, Hazreti Ali'ye küfredildiği bir dönem, Hazreti Ali'ye terörist derlerdi, kafir derlerdi. Öyle imamların arkasında namaz kılmamış İmam-ı Azam Hazretleri. İmam-ı Gazali de Üstad Kastamonu Lahikası'nda bunu anlatıyor. Bid'at işlenen camilere gitmeyiniz fetvası vardır İmam-ı Gazali'nin de. Başka fetvalar, başka büyük zatların görüşleri de ayrıca serdedilebilir. Yani fitne dönemi, bid'atlar var. Hocalar Allah'ın kulu veya Peygamberimizin vekili gibi namaz değil de rejimin temsilcisi gibi davrandığı dönemde cumalara gidilmeyebilir. Ama benim tavsiyem genel şeyde o değil, denge açısından. Camilere, Türkiye'yi düzeltmenin yolu camilere gitmemekten geçmez.
Bu şimdi devleti ele geçirenler eskiden cuma namazına gitmezlerdi. Rejim kafirdir, rejimin hocaları da kafirdir. Cuma'ya giden kafir olur. Ribat dergisinde filan bu fetvaları verirlerdi. Bizim lise yıllarımızda bunları duyar ve okurduk. O zamanları Diyanet, Hamdi Mert Başkan Yardımcısıydı. Şöyle bir konuşma yapmıştı. Türkiye'de devlette İslam noktasında problem varsa, hani öyle diyenlere karşı konuşuyor, resmi ağızla konuşuyor. Türkiye'de Müslümanlığı getirmenin yolu Cuma'ya gitmemekten geçmez demişti. Bu çok hoşuma gitmişti. Hamdi Mert sonra benim dostum oldu, Allah rahmet etsin, vefat etti. O zaman Diyanet İşleri Başkan Yardımcısıydı Tayyar Bey döneminde. Şimdi Türkiye'de bu atmosferi değiştirmenin yolu camilere gitmemekten, cumaya gitmemekten geçmiyor. Aynı mantık bugün de geçerlidir. Milleti camiden soğutmanın da bir manası yok. Onlar soğutuyor da biz soğutmayalım yani. Fetva olarak, fiiliyatımızla da. Bütün imamların hepsi aynı değildir yani. Yani koskoca bir kitlenin hepsini bir isim altında kötülemek doğru değildir. Onların içerisinde araştıralım. Kim müttaki ise kendi görüşlerimiz, ulaşabildiğimiz ölçüler içerisinde. <coughs> Halis muhlis gördüğümüz imamlar varsa yine bir şekilde cumalara gitmeliyiz. Ama o fikirlerin yanlış olduğunu veya biz onların dediği gibi olmadığımızı farklı açılardan yaklaşarak anlatmaya gayret sarf etmeliyiz. Onun için cumalara gitmemezlik yapılmamalı. Üstad Hazretleri döneminde de aynı şeyi Üstad'a söylediler. Çok önemli bu. Üstad'a da terörist dediler. Haşhaşi dediler. Ben okuyorum şimdi yeniden. Genişletilmiş hayatını okuyorum Üstad'ın. Aynı tabirler o zaman da söylenmiş. Üstad hapishanede iken bile kerametvari olarak Cuma'ya gitmiş. Bunu bilirsiniz yani. Hem Denizli'de hem Isparta'da. Hapishane müdürü bakmış ki caminin ön tarafında cuma kılıyor. Halbuki hücrede gizli şey, kilitli yani. Hemen gelmiş bağırmış. Ya niye saldınız Cuma'ya gitmiş Bediüzzaman devletten tokat yiyecek Ankara'dan. Yok salmadık. Bakmışlar ki yerinde duruyor.
Üstad kerametvari olarak kendi aleyhinde konuşan hocanın arkasında cuma namazına kerametvari olarak gittiğine göre herhalde bize bir şey anlatıyor bu mesele. Onun için camiden, cemaatlerden soğumamalıyız. Biz olduğumuz yerde durmalıyız. Onlar uzaklaştı yani biz yine herkese karşı temel ölçülerimizle aynıyız demek lazımdır diye düşünüyorum.